Şimdi ilk eğitim filmimiz SolidWorks'un komutları ile alakalı. Sizlerle birlikte ilk inceleyeceğimiz şey çizim, yani sketch. SolidWorks'u ilk açtığınızda bakın şurası İngilizce ise features, işte sketch, surfaces, işte sheet metal, profiles vesaire gider bu Mold Tools gibi. Benim sizden ricam çizimi seçmeniz. Çizim SolidWorks'un başlangıcıdır. Biz SolidWorks'e çizimle gireriz. Her şeyi iki boyutlu çizerek başlarız. Ama bunun için size bir düzlem ya da katı yüzeyi gerekiyor. Bakın front plane, top plane ki Türkçeleştirmiş hali bunlar. İnsan şuraya ön düzlem yazar en azından. Top plane, right plane. 3 tane düzlemim var. Kontrole basılı tutarak üçünü aynı anda seçiyorum ki rahat görün. Bunlardan herhangi birini seçerek genelde front ya da top'la başlarız. Right plane'e çok fazla kişi başlamaz. Çizime başlayacağız. Ben front plane'e bir kere basarak, bakın mouse'um boşta, geldim dokundum. Dokunduğum zaman bana 4 tane seçenek veriyor. Dik bak, normal to'dur İngilizcesi. Sketch, sketch aç, çizime geç ya da işte göster, gizle, seçime yaklaştır. Ben ister gelir buradan basarım, istersen gelip şuradan seçerim ama line komutunu seçin. Kısa yol üstüne geldiğiniz zaman bakın çıkıyor L, klavyeden L, aynen AutoCAD'de diğer CAD yazılımlarında olduğu gibi. Çizgiyi çizmeye başladığınız zaman iki seçeneğiniz var. Bir, çizgiyi ilk noktada tıkladınız, mouse'dan elinizi çektiniz, boşlukta eliniz. İkinci bir noktaya tıkladınız, mouse'dan elinizi çektiniz. 3, 4, 5, bakın kırık çizgi çiziyor, görüyor musunuz? Ancak ve ancak gelip ilk noktaya dokunursanız çizmeyi bırakıyor. İkinci yöntem ise hani Windows ekranında dosya kopyalarken dosyayı basılı tutup sürükleyip bırakırsınız ya, aynen öyle. İlk noktaya bastınız, sürükleyip bıraktınız, o çizgiyi sizin için orada bitirir. Daha fazla çizmez. Ekrandaki çizgileri silmek için bir kere dokunup delete'e basarsanız gider ya da pencere içine alırsanız gider. Çizgi çizerken önemli noktaları otomatik yakalıyor. Geldim ben çizgiyi çizdim. Bakın tam 90 olduğu zaman tık diye bir sarı yatay çizgi çıkıyor. Şu an çizgimiz yatayla 180 derece yakaladım. 90 diyorum, özür dilerim. Onun 90 derecesinde ya da 270 derecesinde, yani diklerinde de aynı şekilde sarı bir çizgi çıkar. Siz ikinci bir çizgi çizmeye çalıştığınız zaman bir önceki çizdiğinize göre dik ya da dikkat edin açılı bir şekilde, ona dik ya da paralel bir şekilde direkt seçenek çıkar. Bunu çizdim. Yeni bir çizgi çizeceğim. Bakın bu sefer bu ikinci çizdiğim çizgiye göre dik ya da paraleli çıkıyor.
Özel noktaları yakalamak çok sorun değil. Mesela gelip bir çizginin ortasına dokunduğunuz zaman otomatik yakalar. Bazen bu otomatik yakalamaları, hiza çekmeyi kazara kapatabilirsiniz. Bu nasıl olur biliyor musunuz? Yani kazara nasıl kapatırsınız onu demiyorum da kapatırsanız ne yapacaksınız? O zaman araçlardan seçeneklere geleceksiniz. Tools, Options yani İngilizcesi. Ve buradan dikkat edin. Sketch, Relations and İngilizcesi, yakalamaların İngilizcesini şimdi hatırlamıyorum, özür dilerim ama yakalamaları açtığınız zaman ki zaten sonra Sketch, Relations slash bir şey yazacak. Burada şu kapalıysa siz yakalama yapamazsınız. Bunu lütfen açın. Yakalamadan kastım şunun ucunu yakalayıp çizgi çizebilmek veya şunun tam orta noktasını yakalayıp çizgi çizebilmek gibi böyle hızlı komutlar. Çizgi çizerken size alt bir seçenek daha veriyor. Merkez yazmayı maalesef becerememişler Türkçe çevirirken. Ne diyeyim ben? Centerline yani merkez çizgisi. Onu seçtiğiniz zaman da bir çizgi çizer. Bu bildiğimiz eksen çizgisidir. Farkı, siz çizimler yaparken şu eksen çizgileri oradaymış gibi davranmaz. Yani ne demek istiyorum? Seç, sil, şu, şu, şu ve şöyle yaptığınız zaman bu bir kapalı alandır. Bundan katıya geçebilirsiniz. Bununla çizim yapabilirsiniz. Ama bunun yerine getirip de bu çizgiyi koyarsanız bu geçici olarak bir çizgidir. Gerçekte orada yoktur. Ve bu alan kapalı alan oluşturmadığı için katıya geçmez. Sağ tıklayıp istediğiniz zaman bu çizgiyi kalın ve gerçek bir çizgiye geçirebilirsiniz. Ya da çizgilerden herhangi birine yardımcı eksen çizgisi yapabilirsiniz. Çizgiyle ilgili çok öğreneceğimiz bir şey yok. Daha sonraki eğitim filmlerinde zaten göreceğiz. Burada sizden bilmenizi rica ettiğim şey, unutmamanızı istediğim şey, şimdi göstereceğim komut. Herhangi bir anda mouse'un tekerleğine basılı tutarak ekranı çevirebilirsiniz. Görüyor musunuz? Tekerleği basılı tutuyorum. Bakın, tekerleği ileri geri çevirmiyorum. O zoom in zoom out'tur. Mouse'un ucu neredeyse oraya zoom yapar. Benim derdim tekerleğin üstüne basılı tutup ya da orta tuşa çevirmek. Böyle bir şey yaptığınızda ekrandaki düzlüğü kaybolacağı için sağlıklı çizgiler çizemezsiniz. Dik bakmak istiyorsanız 3 yolu var. 1. Spacebar'a basarsın, çıkan menüden dik olarak dersin. 2. Spacebar'a basarsın, dersin ki ön düzlemdeyim. Ben fronttaydım ya, bak burayı Türkçe çevirmiş, burayı İngilizce bırakmışlar. Var mı böyle bir şey ya? Öne basarsın. 3. Ki bu en basiti. Ekranda gördüğünüz 3 tane ok var ya, bu gerçekte orijin değildir. Şuradadır orijin doğal olarak. Burada bir şey yoktur. Bu sadece görsellik içindir. Şu an buna dik olan Z, yani Z ekseni, ona tıklarsın, dik bakarsın. Line ve Sketch'e girişle ilgili filmimiz burada sona eriyor. SolidWorksVideo.com için çekiyoruz bu videoları. Ben Haluk Tatar, izlediğiniz için teşekkür ederim.